Merhaba sevgili gençler. Bugün masamızda günlük hareket konusu var. Günlük hareket dokuzuncu sınıf ve T Y T konularından bir tanesidir. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek küreyle de gösteriyorum. yirmi dört saatte tamamladığı harekete günlük hareket denir. Günlük hareketin bir diğer adı eksen hareketidir. Eksen hareketi denmesinin sebebi kendi ekseni etrafında dönüyor olmasıdır. Günlük hareketin sonuçlarını hızla ilgili sonuçlar, dönüş yönüyle ilgili sonuçlar ve genel sonuçlar olarak sınıflandırabiliriz. Dünyanın dönüş hızı ile ilgili sonuçlar şunlardır. Bir gün yirmi dört saat sürer. Yani dünyanın dönüş hızı bir günün yirmi dört saat sürmesini sağlıyor. Eğer dönüş hızı bugünkünün iki katı olsaydı, yani şöyle daha hızlı dönmüş olsaydı bir gün yirmi dört saat değil, tabii ki on iki saat sürecekti. Başka bir sonuç, şu anda bugünkü dönüş hızıyla ardışık iki meridyen yayı arasında toplam dört dakika yerelsaat farkı var. Eğer bugünkü hızının iki katı hızıyla dönmüş olsaydı bu süre iki dakikaya inerdi. Bunlar hızla ilgili sonuçlar. Gelelim dünyanın dönüş yönüyle ilgili sonuçlara. üç tane sonucu var. bir. Doğuda güneş daha erken doğar, daha erken batar. iki. Yerelsaat doğuda daha ileri olur. üç. Rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapar. Dünyanın bugünkü dönüş yönü bu sonuçların ortaya çıkmasını sağlamış. Eğer dönüş yönü tam tersi olsaydı, yine küreyle gösteriyorum, yani doğudan batıya doğru dönmüş olsaydı bu özellikler de terse dönecekti. Peki sorularda nasıl karşımıza çıkar? Seçeneklerde nasıl karşımıza çıkar dönüş yönüyle ilgili sonuçlar? Bazı örnek cümleler yazdım. Örneğin İzmir'in yerel saati Erzurum'dan daha geridir. Evet, bu dönüş yönüyle ilgili bir sonuçtur. Van'da güneş Ankara'ya göre daha erken doğar, daha erken batar. Bu dönüş yönüyle ilgili bir sonuçtur. Batı rüzgarları kuzey yarımkürede sağ tarafa doğru sapar. Bu yine dönüş yönüyle ilgili bir sonuçtur. Eğer dönüş yönünü terse çevirirsek bu özellikleri de tersine düşünmemiz gerekiyor. Devam edelim. Günlük hareketin hızdan ve dönüş yönünden bağımsız başka sonuçları da var. Bunları şöyle sıraladık. bir. Gece ve gündüz birbirini takip eder. Bakın, gece ve gündüzün oluşmasından bahsetmiyoruz. Bir noktada gece ve gündüzün sırasıyla birbirini takip etmesinden bahsediyoruz. Örneğin kürenin bu kısmında gündüzken kürenin geri kalan diğer yarısında gece. Fakat dünya döndükçe gündüz ve gece Sırasıyla birbirini takip ediyor. Biz buna gece ve gündüz ardalanması adını veriyoruz. Seçeneklerde gece gündüz ardalanması, gece gündüzün birbirini takip etmesi gibi cümleler görürseniz günlük hareketin sonucudur diyeceğiz. İkincisi ve en önemli sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişir. Öğleden önce eğik açılarla, öğlen daha dik açılarla, öğleden sonra tekrar eğik açılarla güneş ışınları yere ulaşır. Bu nedenle günlük sıcaklık farkları oluşur. Güneş ışınlarının genellikle daha dik geldiği saatlerde sıcaklığın biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da kendi içerisinde başka bir sonucu var. Nedir bunlar? Bir tanesi günlük basınç farkları ve meltem rüzgarlarının oluşması. İkincisi fiziksel çözülme. Nedir fiziksel çözülme? Gündüz sıcaklığın fazla olması, akşam sıcaklığın, gece sıcaklığın düşük olması taşlarda fiziksel olarak parçalanmaya yol açıyor. Biz buna fiziksel parçalanma ya da fiziksel çözülme adını vereceğiz. En bariz görüldüğü yerler çöllerdir. Kürede göstereyim. Örneğin Kuzey Afrika çölleri. Bu alan fiziksel çözülmenin en şiddetli olduğu yerler arasındadır. Çünkü günlük sıcaklık farkları çok fazladır. Başka bir sonucu neydi? Günlük basınç farkları ve meltem rüzgarları. Bunlar da yine güneş ışınlarının gün içerisinde farklı açılarla gelmesi, dolayısıyla günlük sıcaklık farkları ile ilgili sonuçlardır. Üçüncü sonuç savrulma kuvveti, yani merkez kaç kuvveti ya da Coriolis kuvveti denilen bir kuvvet oluşur. Bu kuvvet rüzgarların sapmasına neden olur. Az önce de söyledik, sapma yönü işte kuzey yarımkürede sağ, güney yarımkürede ise sol tarafa doğrudur. Dördüncü sonucumuz yerelsaat farkları meydana gelir. Yani şöyle düşünelim. Bir meridyen yayı çizelim. Bu meridyen yayı üzerinde şu noktada farklı bir yerelsaat, daha doğudaki bir noktada, daha doğuya X diyelim, daha batıdaki noktaya Y noktası diyelim. Bu ikisi arasında yerelsaat farkının oluşması günlük hareketin bir sonucudur. Tabii ki dönüş yönü nedeniyle X'te yerel saatin daha ileri olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir sonuç, dinamik basınç kuşakları oluşur. Nerelerde oluşur peki bunlar? otuz ve altmışıncı enlemlerde. altmış derece enlemlerinde dinamik alçak basınç merkezleri, otuz derece enlemlerinde ise dinamik yüksek basınç merkezleri karşımıza çıkar. Bu basınç merkezleriyle ilgili pratik bir bilgi vereyim.
Dinamik alçak basınç merkezlerinin olduğu yerlere bulut çizebilirsiniz. Yine buraya da bulut çizebilirsiniz. Dünyanın yağışlı yerleri arasındadır. Yüksek basıncın olduğu yerlere ise çarpı atalım. Buralar ise alçalıcı hava hareketleri nedeniyle yağışın çok az olduğu ya da hiç gerçekleşmediği çöl bölgelerine denk gelir. Başka bir sonuç, çizgisel hız ve açısal hız oluşur. Birazdan çizgisel hız ve açısal hızdan biraz daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Şunu söyleyebiliriz. Pratik olarak eğer sorunun içerisinde gün içindeki bir takım değişikliklerden bahsediyorsa bizim olayımız günlük harekettir. O olay günlük harekete bağlı bir sonuçtur. Devam edelim. Günlük hareketle ilgili soru örnekleri var. Soru örneklerimizi şöyle görelim. Bize bir dünya haritası verilebilir. Bu dünya haritası üzerinde farklı sorular sorulabilir. Örneğin dinamik nedenlerle oluşan basınç merkezlerin yeri. Bunları göstermemiz istenebilir. Az önce söylemiştim. otuz ve altmışıncı enlemler dinamik basınç merkezlerinin olduğu yerler. Bu tip haritaları gördüğünüz zaman eğer ekvator çizilmemişse önce ekvatoru çizelim. Şuradan. Bakın şurası ayırt edici yerimiz ekvatoru çizmek için. Burası Afrika'nın bulunduğu yerde, Afrika kıtasının bulunduğu yerde Gine Körfezi'dir. Ekvatoru yaklaşık olarak oradan geçireceğiz. otuz derece enlemi nerede? Türkiye'nin en güneyi otuz altıda olduğuna göre bizim biraz güneyimizde, şu Kuzey Afrika'da. Buraya otuz dereceyi çizebiliriz. otuz derece kuzey. altmış derece nerede? altmış derecede Avrupa'nın kuzeyine doğru. Burayı çizdik. Yani bu iki çizgi üzerinde bir yer, örneğin A noktası olabilir ya da bir numaralı yer. Dinamik alçak basıncın bulunduğu yer. iki numaralı yer. Dinamik yüksek basıncın bulunduğu yer. Hiza olarak söylüyorum. Örneğin iki numarayı buraya da e, yerleştirebiliriz. Başka ne sorulabilir? Fiziksel çözülmenin şiddetli olduğu yerler harita üzerinde işaretleyelim. Fiziksel çözülme çöllerde şiddetli olur. Örneğin şurası. Sarıyla gösterdim. Afrika. Tamam. E, fiziksel çözülmenin şiddetli olduğu yerleri sorduğunda bize çölleri seçeceğiz. Kürede de gösterelim. Bakın şu alan Kuzey Afrika, Suudi Arabistan, fiziksel çözülmenin şiddetli olduğu yerler. İşte e, Amerika-Meksika sınırı, Arizona. Yine Güney Yarımküre'de de yine otuzuncu enlemler üzerinde, Arjantin üzerinde çöller var. Güney Afrika üzerinde yine çölleri görebiliyoruz. Avustralya üzerinde yine çölleri görebiliyoruz. Yani çizgimizi biz şuraya da çizebilirdik. otuz derece çizgisini.
Buradaki çizgi için de geçerli. Yerel saati ileri ya da geri olan yerler sorulabilir. Hemen küreyi elimize alalım. Bakın az önce göstermiştim. X'de yerelsaat daha ileri, Y'de yerelsaat daha geri. Haritada gösterelim. Örnek. Şu noktayı verdi bize. X noktası. Şu noktayı verdi. Y noktası. X'te yerelsaat daha ileri olur. Çünkü daha doğuda. Daha doğu, doğuda olanın yerelsaati daha ileridir. Yine güneşin daha erken doğduğu ya da daha geç doğduğu yerler sorulabilir. Yerel saati ileri olan da zaten güneş erken doğar. Daha doğrusu güneş erken doğduğu için zaten X ile işaretlediğimiz yerde yerelsaat daha ileridir. Başka bir soru, çizgisel hızın daha az ya da daha fazla olduğu yerler sorulabilir. Rüzgarların hangi yöne doğru saptığı sorulabilir. Örneğin kuzey yarımkürede burada bir rüzgar yönü çizelim. Batı rüzgarlarını çizelim şu şekilde. Bakın sağ elimize doğru ok işaretlerini çizdim. Kuzey yarımkürede batı rüzgarları otuz derece enleminden altmış derece enlemine doğru eser ve sapma yönü bu şekildedir. Kuzey yarımkürede sapma yönünü şu çizgiye paralel çizeceğiz. Güney yarımküredeki sapma yönünü ise bu çizgiye paralel çizeceğiz. Çizgisel hızın nerede az ya da nerede fazla olduğu sorulduğunda şuna dikkat edeceğiz. Az önce çizgisel hızı ve açısal hızı ayrıntılı bir şekilde anlatacağımı söylemiştim. Çizgisel hız ekvatorda fazladır. Dünyanın dönüş hızının en fazla olduğu yer ekvatordur. Kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Açısal hız ise dünyanın her yerinde aynıdır. Bir derecelik dönüş her yerde dört dakika sürer. Açısal hız her yerde aynı. Bunu hiç karıştırmayalım o yüzden. Dünyanın bir derecelik dönüşü her yerde dört dakika sürer. Ama açısal hız ekvatorda fazla. Bakın buraya yazdım. Kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Peki bunun ne gibi bir sonucu var? Çizgisel hızın şöyle bir sonucu var. Dünyanın e, bu dönüş hızının kutuplara doğru azalması grup ve tan sürelerini etkiliyor. Grup güneşin doğma anı gibi düşünebilirsiniz. E, düzeltiyorum, güneşin batma anı. Tan ise ya da şafak ise güneşin doğma anı. Her iki durumda da alacakaranlık yaşanır.
Bu alacakaranlık süresi çizgisel hızdan etkilenir. Alacakaranlık süresi kutup bölgelerinde fazla, hızın fazla olduğu yerde ise bu süre azdır. Tamam. Bakın, karışmasın, çizgisel hız fazla olduğu için alacakaranlık süresi ekvatorda az, çizgisel hız az olduğu için alacakaranlık süresi kutuplarda fazla. Günlük hareketi bu şekilde özetleyebiliriz. Bir sonraki dersimizde yıllık hareket ve sonuçlarına bakacağız.